Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Özür dilerim abi valla.
Ne yapıyorsun lan?
Ben bir şey yapmadım.
Özür dilerim abi.
Lan neyin özürünü diliyorsun lan?
Dayının o saatte orada ne işi vardı, bisikletçi haklı.
Şerefsiz.
Abi vallahi isteyerek olmadı.
Yok ya.
Abi vallahi çok özür dilerim.
Lan neye özür diliyorsun lan?
Abi.
Çarpıyorsun, özür diliyorsun. Şimdi ben seni çeksem tamam.
Abi yemin
Tamam.
ederim çok özür dilerim. Abi çok özür dilerim. Yemin ederim isteyerek olmadı abi.
İsteyerek olmadığını biliyorum.
Bisiklette bir şey var mı?
Ne diyor bu?
Abi çok özür dilerim ya.
Hayret bir şey ya.
Hastaneye götürelim mi abi seni? Abi vallahi.
Lan şimdi git.
Abi hastaneye götürelim mi dediğinde patladım.
Kafanı.
Abi vallahi çok özür dilerim.
Lan yürü git, bir kelime daha konuşma. Yürü git, git, git.
Tamam abi.
Yürü lan sen de git.
Ben ne yaptım abi?
Ben yapmadım müdürüm, yapmadım. Tamam. Sen de git. Tamam git oraya git hadi. Bunu beraber git.
Bu videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.